Doğal Dünyam'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle Hindistan cevizi yağı ve önerileriyle ilgili bir video çekeceğim. İşte 5 önerim, 5 artı 1 bonus önerim var. Hep beraber başlayalım videomuza ve ben nerelerde kullanıyorum ve nerelerde fayda görüyorum onu hep beraber konuşarak anlatalım. Birincisi saç kremi olarak kullanıyorum. Saçlarıma banyoda, saçlarınıza banyoda krem sürmeyip dışarı çıktığımızda işte nemliyken birazcık böyle bir fındık kadar saçınızın gürlüğüne, kısalığına, uzunluğuna, seyrekliğine göre de değişir. Alıp o zaten 10 saniye içinde falan eriyor. Onu alıp bir güzel saçlarınızın uçlarına işte yedirince saçlarınız hem parlıyor hem saç kremi yerine geçmiş oluyor. O saç kreminden alacağınız kimyasal şeyleri de aynı zamanda almamış oluyorsunuz. Hem güzel kokmuş oluyor. Ve bunların hepsinin yanında işte böyle sağlıklı da bir ürün kullanmış oluyorsunuz. Bu birinci önerimdi. Gelelim ikiye. İkinci önerim kaşlarınıza kullanıyorsunuz. Kaşlarınızı daha gürleştirmek ve daha güzel göstermek için benim yaptığım bir yöntem var. Şöyle bitmiş olan bir rimelimin içine bir miktar Hindistan cevizi yağı koydum. Ve eğer varsa evinizde çok az badem, tatlı badem yağı veya işte çok az zeytinyağı, orijinal saf zeytinyağı, market ürünü olmayan zeytinyağı koyup şöyle her şöyle gece yatmadan önce bir güzel kaşlarınızı tarıyorsunuz bununla. Sabah kalkana kadar hiçbir şey yok. Bir daha yıkamanıza gerek yok. Bu şekilde bir kaş gürleştirici, işte daha güzel gösterici bir ürün elde etmiş oluyorsunuz. Üçüncüsüne geldim. Üçüncüsü de göz makyajı temizleyicisi. Şimdi biliyorsunuz onlarda da bir sürü kimyasal var. İşte onları çıkartmak için bir sürü etkili maddeler, kimyasal maddeler var. Ben ne yapıyorum? Şöyle hafif ıslatılmış bir makyaj temizleme pedine şöyle bir miktar Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Bir böyle dediğim gibi 5-10 saniye içinde o eriyor. Şimdi size bir örnekle bunu göstereceğim. Bunu birazcık fazla almışım. Böyle bırakayım. Şimdi göz kalemimi sürüyorum ve bunu nasıl temizlediğini hep beraber görüyoruz. Görüyorsunuz.
Çok kısa sürede temizleme etkisi var. Aynı zamanda göz kapaklarınıza, işte göz altlarınıza zarar vermiyorsunuz. Çünkü sağlıklı, işte doğal bir yağ hem nemlendirmiş oluyor hem de aynı zamanda da sağlıklı bir şeyle temizlemiş oluyorsunuz. Bu da size üçüncü önerimde. Gelelim dörde. Dörtte ise dudak peeling yapabilirsiniz. Ben şöyle bir çay kaşığı kadar toz şekerin içine yine bir çay kaşığı miktarında şöyle Hindistan cevizi yağını koyuyorsunuz. Hindistan cevizi yağı birazdan eriyecektir. Ve dudaklarınızı hatta şöyle alayım bir miktarını, birazdan eriyeceği için hemen şöyle şeker peeling etkisi yapıp derinizi soyarken ve temizlerken yağ da, Hindistan cevizi yağı da cildinizi, dudağınızı pardon besleyip aynı zamanda da bir nemlilik kazandıracak. Bu açıdan da yine sağlıklı bir ürün kullanmış olacaksınız. Dudak temizleme ile ilgili. Bunun dışında beşinciye geldik. Şimdi beşinci vücut nemlendiricisi. Eğer benim gibi işte yazın sıcaklardan etkilenen, kışın soğuktan etkilenen bir bünyeniz varsa illa ki bir nemlendirici kullanmanız gerekiyorsa, ben özellikle işte dirseklerim, işte diz kapaklarım, ayaklarım acayip derecede, ellerim acayip derecede kurur. Bunlar için ne yapıyorum? Hemen böyle alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Ben şunu şuraya koyayım. Bir tatlı kaşığı kadar alıp yine elimde bir güzel eritiyorum ve yüzüme hafif şekerler duruyor. <laughs> Şöyle vücuduma kullanıyorum ve inanın anında etkisini görebiliyorsunuz. Özellikle dediğim gibi dirsekler, diz kapakları ve ayaklar için çok ideal. Bütün vücudunuza kullanabilirsiniz tabii ki. Bu şekilde de hem yine kimyasal içermeyen bir nemlendirici kullanmış hem de aynı zamanda güzel kokmasını, vücudunuzun güzel kokmasını sağlamış olursunuz sağlıklı bir şekilde. 5+1 demiştim. Bir de bonusum var. Bonus ne? <clears throat> Şimdi biliyorsunuz bazı insanlar Türk kahvesini içemiyor veya sevemiyorlar. Ben mesela faydalı olmasını bilmeme rağmen içemiyorum. Çünkü bana ağır geliyor. Çok konsantre geliyor. İşte bana o ikisi bir aradalar, üçünü bir aradalar daha yumuşak içimli geliyor. Onları da sağlıksız olduğu için kullanmıyorum. Böylece hiç kahve kullanmamış oluyorum ve faydasından da yararlanmamış oluyorum. Şimdi bir fincan Türk kahvesinin içine bir fındık büyüklüğünde Hindistan cevizi yağını ekliyorsunuz.
Sıcakken ve karıştırıyorsunuz birazcık ya da karıştırmanıza da gerek yok. Kendi kendine muhtemelen eriyecektir. Ben onu kullanarak Türk kahvesi içilebileceğini gördüm. Çünkü daha yumuşak içimli oluyor ve içindeki koku da çok güzel oluyor. Aynı zamanda işte Hindistan cevizi yağı, Hindistan cevizi kokusu geliyor. Aynı zamanda da işte o iki fincan derler ya, iki fincan sağlıklı her gün içmemiz gerekiyor ama biz içemiyoruz. Onlar için, benim gibi olanlar için, işte coffe mate'den ikisi üçü bir aradan vazgeçemeyenler için ideal bir kahve tarifi olacak bu tarifim. Bir de onun dışında da aynı zamanda yemeklere kullanabilirsiniz. İşte yaptığınız diyet tatlılara kullanabilirsiniz, pastalara kullanabilirsiniz. Yaptığınız herhangi bir işte omlettir ya da ne bileyim başka bir şeydir, kreptir. Onlar için yağ olarak kullanabilirsiniz. Çok faydalı, zararsız ve aynı zamanda da işte kimyasalsız doğal bir ürün. Beni buraya bu zamana kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah daha hızlı, daha yoğun video çekmeye çalışacağım. Rahatsızlığım dolayısıyla çekememiştim ama çok şükür iyileştik ve artık videolara devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.